Avrupa ve Orta Doğu'da Antik Çağın sonu genellikle M.Ö. 476'da Roma'nın çöküşüyle başlar. Doğu Roma İmparatorluğu'nun Güneybatı Asya ve Kuzey Afrika sınırlarındaki savaşları 7. yüzyılda Müslüman fetihlerinin başlangıcıyla eşleştirilir. Çin'de kuzeyden gelen tehdide karşı koymak için ihtiyaç duyulan atlı savaşçıların rolü 5. yüzyılda sona erdi. Milattan sonra 618'de Tang Hanedanlığı'nın başlangıcı olarak da görülebilir. Hindistan'da antik dönem Gupta İmparatorluğu'nun 6. yüzyılda çöküşü ve 8. yüzyıldan itibaren Müslüman fetihlerinin başlamasıyla sona erer. Japonya'da antik dönemin 12 ila 13. yüzyılda Kamakura döneminde feodalizmin yükselişiyle sona erdiği kabul edilir.